Evet, bugün yine mutfaktayız her zamanki gibi. Karantina günleri. Kaçıncı gün bilmiyoruz. Ne yapıyoruz? Mersin tantuni yapıyoruz. Etimiz dana antrikot. Biz e, kasabımızdan e, doğranmış şekilde aldık. E, sağ olsun Gülabi abi, Kardeşler Kasabı, buradan söyleyelim. E, bize istediğimizi hazırlıyor her zamanki gibi. Malzemelerimiz ne? Bir adet kuru soğanımız var. E, dediğim gibi etimiz var. Yağımız var ama bunu e, sırası geldiğinde kullanacağız. Şu an sadece kenarda bekleyecek. Tuz, karabiber, kimyon, sumak ve pul biber ihtiyacımız var. E, saçta kavuracağız her zamanki gibi. Hemen doğramaya başlıyorum. E, yarım bölüyoruz. İnce uzun şekilde böyle piyaz üstüne doğrar gibi doğradık. Bunların acısı çıkması için tuzlu suda ovalayacağız. Bir kenarda bekleyecek. En son lavaşımızın üstüne koyacağız. Evet, şimdi etimizi tavamıza alıyoruz. Kısık ateşte çevireceğiz. Etimizi iyice yayıyoruz kenarlara doğru. Etimizi iyice suyunu salıp tekrar çekene kadar kavuruyoruz. Her karıştırdığımızda etimizi eşit bir şekilde kenarlara da yayıyoruz.
Bekle. Bekle.
Birazcık daha su atıyoruz. İyice karıştırıyoruz. Dediğim gibi birkaç kere su eklemeye devam edeceğiz. Etin iyi pişmesi için. Evet, şimdi son bir kez daha suyumuzu ekleyeceğiz. İki kere ekledik. Bu üçüncüsü. İyice kavrulacak. Sonraki aşamaya geçeceğiz. Suyu çektikten sonra. Evet, etimiz suyunu iyice çekti. Şimdi birazcık yağlandıracağız. Yağı ortaya değil, kenarlardan vererek şu şekilde. Etimizi olabildiğince kenarlara ittiriyoruz. Ortaya boşaltacağız. Bu şekilde. Şimdi soğanımız tuzlu suda bekledi. Şimdi onu alacağım. Sonra devam. Evet, şimdi birazcık domatesimizden ortaya alacağız. Ondan sonra başlayacağız. Evet, şimdi domatesimizi öldürdük. Etle birleşti. Lavaşımızı birazcık nemlendireceğiz. Şöyle bastırıyoruz. Evet, birazcık hazırladığımız sumaklı soğanı şöyle koyuyoruz.
Evet, şu an pişti. Şöyle kaşık yardımıyla hemen lavaşımızın üstüne alıyoruz. Evet, üzerine birazcık pul biber. Acı sevenler varsa biraz daha ekleyebilir. Biraz tuzsuz olsa eğer azıcık da tuz atıyoruz. Kimyon.
Şu boşluğu ben alayım.
Çöpçüler nerede?